Vatan dediğin bu aslanlar. Bir de bunları doğuran aslan analar.
Yazar Fatoş Can. Vatan sevdası. Ey her toprağı şehit kokan, ey düşmana siper olan Türk milleti. Vatan namustur. Vatan 15'li çocuğun kanıyla alınan topraktır. Ey bu vatan için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Vatan sevgisi asil ruhlar için şehadetlik mukaddes bir kelimedir. O sırra erenler için. Ay yıldızlı hilalim vardır. Rengi kırmızı beyazdır. Bu bayrak öyle bir bayrak ki içinde vatan yazar, namus yazar. Denildi mi bir yerin adı Türk beldesi, gözün bayrak arar, kulağın ezan sesi. Kan dökmeyi seven bir millet değiliz. Ancak söz konusu vatan ise dünyanın şah damarını keseriz. Bizim dirimiz asker, ölümüz şehittir. Sakın eğme başını ey Türk milleti. Bu vatan Çanakkale'nin emaneti. Unutma, bayrağın dalgalanıyorsa arş-ı alada, bu vatan bizim diyebiliyorsan, ezan okunan toprağında. Her şehidin kokusu miski amberdir cenneti alada. Eğme başını Türk milleti. Damarındaki kanı kudurt. Asil, en şerefli yurt vatanına göz dikenin soyunu kurut. Buyurdu ki Hz. Muhammed, vatan sevgisi imandandır. Canlar başlar 15'indeki çocuklar bu vatan için, bayrak için hazırlar. Namerde boyun eğmez vatan denilince, milletçe, kardeşçe delireceğiz.
Bu toprakları çakallara yedirmeyeceğiz. Kalkın ey felahi vatan dediler. Kalktık, herkes oturdu. Bir Türk milleti ayakta kaldık. Anamdan, babamdan sevdalandık. Vatan dedik, yeminli kaldık. Türk milleti. Kim zincir vurabilir ki böyle bir millete?